<clears throat> Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, sabah namazından akşam namazına kadar tarifini yaptık. Nasıl kılınacağını, ne şekilde eda edileceğini sizlere elimizden geldiği kadar bildirdik. Şimdi konumuz yatsı namazı. Sual: yatsı namazı kaç rekattır? Cevap: Yatsı namazı on üç rekattır. Önce dört rekat ilk sünnet, sonra dört rekat farz kılınır. Farzdan sonra iki rekat son sünnet kılınır. İki rekat sünnetten sonra da üç rekat vitir namazı, salatı vitir kılınır. Sual: yatsı namazının dört rekat sünnetini nasıl kılarsın? Cevap: şöyle kılarım. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının dört rekat sünnetini kılmaya derim. Böyle niyet ettikten sonra tıpkı ikindi namazının dört rekat sünnetini nasıl kıldımsa yatsı namazının dört rekat ilk sünnetini de öyle kılarım. İkindi namazının sünnetiyle yatsı namazının ilk sünneti sünneti gayri müekkededir. Onun için kılınış şekilleri aynıdır. Hatırlamak için ikindinin sünnetine bak. Evet. Yatsı namazının farzı. Sual: Yatsı namazının farzını nasıl kılarsın? Cevap: Yatsı namazının farzını şöyle kılarım. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının farzını kılmaya diye niyet ederim. Bundan sonra aynen öğle ve ikindi namazının farzlarını kıldığım gibi kılarım. Dört rekatlı farz namazlarının kılınış tarzları birdir. Aralarında hiçbir değişiklik yoktur. Sadece niyetleri değişiktir. Yani öğle, akşam, yatsı. Yatsı namazının son sünneti. Sual: Yatsı namazının son e, sünnetini nasıl kılarsın? Cevap: şöyle kılarım. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının iki rekat son sünnetini kılmaya diyerek niyet ederim.
Bu şekilde niyet ettikten sonra aynen sabah ile akşam namazının iki rekatlı sünneti gibi kılarım. İki rekatlı sünnetlerin kılınış şekilleri aynıdır. Aralarında fark yoktur. Sadece niyetleri kendi vakitlerinin niyetleridir. Evet sevgili din kardeşlerim. Salatı vitir. Vitir namazı. Sual. Vitir namazı nedir? Evet. Cevap. Vitir namazı vaciptir. Yani vacip farza yakın olmak oluyor. Sual. Salat-ı vitir, vitir namazı nasıl kılınır? Cevap. Vitir namazına şöyle, namazını şöyle kılarım. Niyet ettim Allah rızası için üç rekat vitir namazını kılmaya diye niyet ederim. Sübhaneke'yi okurum. Eûzü besmele çeker, Fatiha'yı okur, amin derim ve Asır suresini okurum. Asır suresi Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefi husr illellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Bitince ruku eder, secdelerimi yapar, tekbir alır, ikinci secdeden ayağa, ikinci rekata kalkar. İkinci rekat. Besmele ile Fatiha'yı ve Kevser suresini okurum. Kevser suresi İnna adayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Tekbir ile ruku ve secdelerimi yaparım. İkinci secdeden sonra oturur ettehiyyatı okurum. Tekbir ile kıyama. Üçüncü rekata kalkarım. Üçüncü rekat. Besmele ile Fatiha'yı okur ve İhlas suresini de okurum. İhlas suresi Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bitince Allahu Ekber diyerek namaza ilk başlarken tekbir aldığım gibi ellerimi kulaklarıma kaldırır, hanımlar omuzuna kadar kaldırır ve ellerimi yine namaz duruşundaki gibi bağlarım ve kunut dualarını okurum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inna nesta'nuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netûbü ileyk ve netevekkelu aleyke ve nüsni aleykel hayr kullehu neşkuruke ve la nekfuruk ve nahlehu ve nek ve nedruku men yefçuruk.
Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve ileyke nes'a ve nahbudu nercu rahmeteke ve nahşe azabeke inne azabeke bil küfari mulhik derim sevgili din kardeşlerim. Etteyyatu Allahümmeleri Rabbena dualarını okurum, okuyup selam veririm ve böylece yatsı namazının salatı vitir, vitir namazını da kılıp bitirmiş olurum. Tabi namazın sonundaki duaları da okurum sevgili dostlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resuluna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelecek konumuz sevgili dostlar, Cuma namazını inşallah tanımını yapacağız, izah edeceğiz, hakkında konuşmaları yapacağız. Bayram özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, abonelik eklemeyi, yorum atmayı unutmayın sevgili dostlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Türkiye'dekilere hayırlı iftarlar dilerim.